Arkadaşlar bugün scooter süreceğim.
Hadi bakalım al skuterını Defne.
Anne şuradan kayacağım.
Dikkatli ol. Şu tarafı.
Anne nereye gidiyor?
Scooter sürmek eğlenceli mi?
Eğlenceli.
Şu tarafa gidelim Defne. Parka doğru gidelim. Hadi yukarı doğru gidelim.
Anne ben skuterımı buradan nasıl çıkartacağım?
Tamam, ben sana yardım ederim. Buradan çıkartalım. Tamam mı? Şu taraftan. Defne, bu taraftan.
Anne. Çok güzel.
Burası biraz yüksek. Çıkmakta zorlanıyor musun?
Ne? Çıkamıyorum.
Ben sana biraz yardım edeyim.
Anne bacağım ağrıdı. Şu bacağım ağrıdı.
Tamam. Ben sana biraz yardım edeyim. Evet, çıkmayı başarıyoruz.
Efe de gelecek ben mi?
Evet. Başardık çıkmayı.
Efe başlamadı, ben başladım.
Şu karşıya geçelim. Gel yoldan biraz dikkatli geçelim. Araba gelebilir.
Yusuf yattım. Anne araba gelmiyor, geçeceğim ben.
Evet, gelmiyor gelmiyor. Hadi geçelim hemen karşıya.
Anne nasıl çıkartacağım ben? Anne. Anne parkta oynayacağım ya. Anne park.
Hadi mavi yolda. Bak yollara bak, mavi. Hadi dolaşalım biraz.
Mavi.
Evet.
Anne herkes öyle yapıyor.
Hadi dolaşalım biraz. Bak yağmur atışıyor. Yağmura yakalanabiliriz.
Herkes sürüsün
Evet, yağmur yağıyor. Dikkatli sür, düşersin. Bu tarafa gel.
Hey.
Şu taraf çizgiden gidelim.
Anne nereye gidiyoruz?
Do- dolaşıyoruz bir tane. Geziyoruz.
Sonra babamın oraya mı gideceğiz?
Evet.
Hı. Anne burada çok hızlı.
Evet, çok hızlı.
Şaka yapıyor.
Ama dikkat et.
Ben oturacağım. Çok yoruldum.
Yoruldun mu? Biraz dinlenebilirsin.
He. Scooter'da sürmek çok zor. Ha.
Yoruldun mu?
Ya scooter'dan ben çok yoruldum.
Evet. Ne diyoruz?
Biraz görüşürüz.
Sağ görüşürüz.
Abone olmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın.
Başka videolarda görüşürüz.
Başka videolarda görüşürüz.